Efendim merhabalar, Usta Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel mi güzel, lezzetli mi lezzetli aşure nasıl yapılır bunu aşama aşama hep beraber pişireceğiz. Ee, akşamdan ıslatmış olduğumuz dövmemizi ne, ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Ee, şu şekilde biz akşamdan dövmemizi ıslattık. Çünkü dövme geç piştiğinden dolayı akşamdan ıslatırsanız daha güzel bir pişme olur, daha çabuk olur. Şimdi bunu ne yapacağız? Bu yarım kilo o, dövmeyi şimdi ocağa katıp ilk başta pişireceğiz. Ee, diğer işlemleri de aşama aşama sizlere göstereceğim. Evet, dövmemizi ocağa kattık. Şimdi ne yapacağız? Kaynaması için beklemeye geçeceğiz. Kaynadığı zaman diğer işlemleri yapacağız. Dövmemiz şu anda kaynıyor. İyice kaynayana kadar beklememiz lazım. Sabırlı olmamız lazım. Evet arkadaşlar, şu anda dövmemiz kaynadı. İçerisine katacağımız malzemeleri size göstereceğim. Şimdi e, şu şekilde doğranmış olan kayısı, kuş üzümü, normal üzüm, dut var elimizde, onu katacağız. E, portakal ve limon rendesi kabuğu katacağız. Ayrıyeten susam katacağız. Süslemesi içerisine de içinde ceviz ve fıstık kullanacağız. Bir tane de şu şekilde e, kalem darçın katacağız içerisine. Rendelemiş olduğunuz portakalın e, suyunu da sıkıp içerisine katarsanız lezzet verir. E, çok az bir şey, bir yemek kaşığı da vanilya katarsanız çok güzel bir aroma veriyor. E, içerisine ceviz katmayın. Ceviz kattığınız zaman kaynama esnasında karartıyor. Şimdi aşama aşama e, dövme ile birleştirme zamanı. Şimdi bu kaynayan dövmenin içerisine şu şekilde ne yapıyoruz? Kalem tarçını içerisine katıyoruz. Belli bir zamana kadar ne yapıyoruz arkadaşlar? Kaynamasını ve aromasını içerisine e, katmasını bekliyoruz. Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İçerisine yavaş yavaş malzemelerimizi katıyoruz. Kayısımızı önce katıyoruz. Ondan sonra elimizde kuru dut var. Onu katacağız. Normal üzümlerimizi katıyoruz. Kuş üzümü vardı, onları katıyoruz arkadaşlar. Onunla beraber elimizde şöyle bir e, kahve fincanına yakın susam vardı, beyaz susam. Onu kattık. İçerisine rendelemiş olduğumuz portakal ve limon kabuğu vardı. Onu da kattık. En son yarım su bardağına yakın portakal suyu vardı. Katarsanız da olur ama katarsanız güzel lezzet olur içerisine. En son içerisine bir, bir çay kaşığı vanilya içine ekliyoruz. Güzel bir şekilde kaynadıktan sonra bunun şekerini e, azar miktarda katacağız ve damak tadımıza göre ayarlayacağız. Şimdi kaynamasını bekliyoruz.
Arkadaşlar biz e, daha önceden nohut ve fasulyemizi haşlamıştık. E, diğer malzemelerimiz işlem gördükten sonra zaten elimizde hazır olan nohutu ve e, fasulyeyi ne yapacağız? Şimdi içerisine aktaracağız. E, ayrı ayrı haşlarsanız fasulye ve nohutu daha güzel olur. Çünkü içerisinde bazen cinsleri farklı olduğundan dolayı pişmiyor. E, biz ayrı ayrı haşlayıp en son katıyoruz. O yüzden sizler de öyle yaparsanız güzel olur. Evet. Şimdi daha önceden haşlanmış ve pişmiş olan fasulyemizi şöyle bir, iki su bardağı, iki su bardağı fasulye, iki su bardağı da nohut, şöyle bir, iki su bardağı da nohut katarsak o e, sebze, e, kayısılarla, üzümlerle beraber ne yapacak? Biraz kaynadığı zaman özleşecek ve hepsi bir arada pişecektir. Şimdi ne yapacağız? Kaynaması için bekleyeceğiz. Evet. Nerede kalmıştık? Bu hepsi özleştikten sonra içerisine bir yarım çay bardağına yakın elinizde gül suyu varsa arkadaşlar gül suyu katıyoruz. Şekerini de ayrıyeten yavaş yavaş damak tadımıza göre ne yapacağız? Ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi buna ben iki üç su bardağı şeker kattım. Şimdi bunu karıştırıp tadına bakacağız. üç su bardağı şeker kattık. üç su bardağı e, tam kıvamında benim damak tadıma göre. Bakın gördüğünüz gibi ne fasulyesi fazla ne nohutu fazla, hepsi tam ayarında. E, bu tane tarçını kattık. O burada e, olduğu için lezzet veriyor. Toz tarçın katarsanız rengi bozulur. E, ceviz de katarsanız rengi bozulur. Hani yer fıstığı katarsanız bir şey olmaz. Ama en son katmanızda fayda vardır. Hem rengini bozmaması açısından. Şimdi ne yapacağız? Bir on dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatacağız ve içerisine az bir şey nişastayla kıvamını yakalayacağız. Evet. Arkadaşlar bir su bardağı sulandırılmış nişasta. Ama hepsini de katmanıza gerek yok. Yavaş yavaş azar azar miktara göre. Şimdi yarısını kattık. Ne yapacağız? Önce bir karıştıracağız. Çok da aşırı katarsak nişastayı zaten dövmenin de nişastası var. O yüzden ne olur? Çok koyu olur. Evet, şu anda bu kıvam iyi görüyorsunuz. Bakın bu kıvam iyidir. Zaten donduğu zaman da soğuduğu zaman da daha da çok katılaşacak. Bakın kuş üzümlerinin rengarenk olması bu yüzden kattık içerisine. E, güzeldir. Hani bu elinizde ne malzeme varsa onu kullanacaksınız. İncir varsa incir de katabilirsiniz. Evdeki malzemelerle maksadımız nedir? Sizler e, evde nasıl güzel bir aşure yaparsınız, onun tarifini verdik. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Kapatacağız dinlensin diye.
Evet arkadaşlar, aşuremiz dinlendi. Bakın gördüğünüz gibi e, portakal suyunun ve kabuklarının nasıl bir renk verdiğini, nasıl bir aroma verdiğini çok güzel. Şimdi bunu ne yapacağız? Tabağa alacağız ve servise sunacağız. Sizler de yaparken bana hak vereceksiniz ne kadar lezzetli olduğunu. Evet, üzerine arkadaşlar ceviz ve e, antep fıstığı kattık. Siz isteğinize göre istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. E, yiyenlere şimdiden afiyet olsun. E, bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.